Sevgili seyirciler, Turgut'un ve konuklarının anlattıkları az önce söylediğim gibi Aziz Nesin'in yaşar yaşamazından farklı değil, hatta ondan bile öte. Ne var ki o bir öyküydü. Bu ise gerçeğin ta kendisi. Şimdi de Küçükçekmece'deyiz. Nazlı Öztarhan uzman bir konukla birlikte. Nazlı, konuğun kim ve bize e, neler söyleyeceksiniz?
Evet Uğur Dündar, önce bir toparlamak gerekirse son dönemin en kritik yerel seçimlerine aylar kala en fazla tartışılan soru da altı milyon seçmen nereden çıktı sorusu. Bir yılda yaşanan bu ani artışın cevabını bulmak aslında hiç de zor değil. Zira biz şirketimizden çıktık, Küçükçekmece'deki Mehmet Akif Muhtarlığı'na geldik ve burada hem muhtarla görüştük hem de e, asıllı seçmen listelerine baktık ve tam burada bin beş yüz hayali seçmen olduğunu tespit ettik. Evet, yanlış duymadınız ve bu rakam, yani bin beş yüz kişi aslında bu mahallede oturmuyor. Fakat bu mahallede kaydı yaptırılmış gözüküyor. Bir şekilde nüfus müdürlüğüne gitmiş, muhtarlığa gitmiş, kaydını yaptırmış. Muhtarlık bu rakamı şaşırtıcı bulunca ilk iş olarak küçük bir araştırma yapmak istemiş ve kapı kapı dolaşarak tek tek e, bu isimleri kontrol etmiş ve bu bin beş yüz kişinin aslında bu mahallede oturmadığını tespit etmiş Uğur Dündar. Son derece şaşırtıcı rakamlar bunlar. Ee, bizim bile artık inanasımız gelmedi. Hemen yanımda İstanbul Muhtarlar Derneği Genel Başkanı Akif Ak var ve bu rakamı kendisiyle de teyit etmek istiyoruz. Sayın Ak, gerçekten inanılır gibi değil. Sadece bulunduğumuz bu Mehmet Akif Muhtarlığı'nda bin beş yüz hayali seçmen var. Doğru değil mi?
Doğru, evet. Yani e, biz daha önce yaptığımız toplantılarda e, bunu konuştuk. E, muhtarım da bin beş yüz seçmeni onayladı ve bir ekip kurarak mahallede tek tek listeler kabarık olduktan sonra ev ev kapı kapı dolaşarak bunları tespit etmeye çalışıyorlar. Tespit ettiklerini de Yüksek Seçim Kurulu'na e, dilekçe halinde bildirdiler. Yani burada
Listelerde gitti. Siz bunları Y S K'ya bildirdiniz yani.
Evet, yani çok kısa bir süreçti. Bu dokuz günlük bir süreçti. dokuz günlük süreçte hepsini kontrol etmesi mümkün değildi. Ama çok özveriyle çalıştı muhtar arkadaşlarımız ve tespit ettiklerini de seçim kuruluna bildirdiler.
Peki ne gibi sakıncalar doğuracak? Çok az bir zaman kaldı artık. Sadece burada bin beş yüz tane hayali seçmen olduğunu söylüyorsun.
Evet, yani seçmen olduğu halde burada oy kullanamayacaklar ve bu mahallede fazla gözükecekler. Bu e, seçmen olmadıkları için de bu mahallede e, bir oy şeyi olmayacak, yani kaybı olacak. Bu İstanbul genelinde de her ma-
İstanbul genelinde onu diyecektim. Sadece burada bin beş yüz seçmen ama siz dün de bir toplantı yaptınız. Diğer ilçelerde, diğer mahallelerde aslında durum farklı. Buradaki tüm İstanbul genelini ayna tutuyor diyebilir miyiz?
Tabii, yani biz dün İstanbul Muhtarlar Derneği otuz iki ilçe başkanı toplantı yaptık. Hemen hemen her ilçemizde nüfusunun, yani seçmen sayısının yüzde onu kadar kendi mahallenin bir kabarıklık olduğunu hissettiler. Kabarık listeleri gördük ve araştırmaya başladık. Ama dokuz gün süreç zarfında hem seçmenlerle uğraşacağız, hem listeleri kontrol edeceğiz, hem de vatandaşı oturup oturmadığını tespit etmemiz mümkün değildi. Süreç çok kısaydı.
Peki bir örneklendirirseniz mesela diğer mahallelerde?
Yani diğer mahallelerde beş yüz ila bin kişi arasında fazla seçmen kaydı gözüküyor.
Son derece fazla, evet. Trajikomik bir rakam Uğur Dündar, oldukça şaşırtıcı ve maalesef bu tablo önümüzdeki dönemdeki yöneticilerde de belirleyici olacak.
Nazlı, bin beş yüz hayali seçmen, yani bunu bir mizahi öyküde okusak amma dağıtmışlar deriz. Peki bu bin beş yüz kişi Küçükçekmece'de oturmuyorsa nerede oturuyor, onu tespit etmişler mi? Mesela Tekirdağ'da, Zonguldak'ta ya da Kars'ta falan olabilir mi bu insanlar? Ya da az önce belirttiğimiz gibi ölüler yazılmış olabilir mi?
Evet, aynı şeyi aslında konuşuyorduk Sayın Akif Ak'la beraber. Bu listede sadece bu mahallede oturmayanlar yok. Farklı yerlere taşınanlar var ve aynı zamanda ölüler de var, öyle değil mi?
Evet, yani listelerde daha önceden ölmüş olanlar ve listelerde ismi çıkanlar mevcut. Hemen
Peki bu isimlerin nerelerde oturduğunu tespit edebildiniz mi?
yok, hepsini tespit etmeniz mümkün değil. Çok çok büyük rakam. Burada bin beş yüz kişiyi tek tek dolaşıp kapı kapı dolaşıp da burada tespitini yapmak mümkün değil. Ama e, muhtar arkadaşımız bir ekip kurdu. Bu ekiple elinden geldiğince özveri göstererek bulmaya çalıştı ve tespitleri de çıktı. Burada oturmuyorlar. Kayıtları burada, seçmen olarak burada oy kullanacaklar. Tabii vatandaşların da burada oy kullanıp kullanmayacağı meçhul.
Evet, rakam o kadar fazla ki gerçekten bu tabloyu nasıl düzeltilecek, bunun nasıl önüne geçilecek bu kadar kısa bir sürede e, oldukça düşündürücü Uğur Dündar.
Teşekkürler Nazlı. Sevgili seyirciler, ölülerin isimleri seçmen kütüklerine niçin yazılmış olabilir? Ben bu soruya cevap veremiyorum, bulamıyorum. Biraz sonra Cem Yılmaz, sevgili Cem Yılmaz konuğum olacak. Belki o bu soruya cevap verebilir. Evet sevgili seyirciler, bugün İzmir'den de duyunca kulaklarınıza inanmakta zorlanacağınız iddialar ve haberler geldi. Hemen İzmir'e Doğan Haber Ajansı muhabiri Arzu Çetik'e dönüyoruz. Arzu, İzmir'de seçmen karmaşası ile ilgili iddiaların neler olduğunu da senden alıyoruz.
Seçmen listeleri askıdan indi. Ancak İzmir'de seçmen listelerine ilişkin tartışmalar bitmek bilmiyor. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz gün İzmir'de hayatta olmayan bir kişinin seçmen listesine nasıl girdiğini ekranlarınıza getirmiştik. Bugün İzmir'de M H P ve C H P'de olmak üzere seçmen listelerine ilişkin iki ayrı basın toplantısı düzenlendi. Önce M H P'den bahsetmek istiyorum. M H P İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Müsavat Dervişoğlu İzmir'de tam bir milyon seçmen hareketliliği yaşandığı iddiasında bulundu. Dervişoğlu'nun rakamlarına göre iki bin ile iki bin yedi yılları arasında İzmir'de kent nüfusu üç yüz altmış sekiz bin dört yüz seksen yedi artarken Temmuz iki bin yedi seçimlerinden bu yana, yani son bir buçuk yılda seçmen sayısı üç yüz kırk dört bin seksen yedi arttı. Bakacak olursanız son yedi yılda İzmir'in e, nüfusu artış hızı neredeyse e, seçmen sayısı e, artışına eşit durumda. Dervişoğlu'nun yine iddialarına göre iki bin yedide seçmen listelerinde olmayıp iki bin dokuz yılında seçmen listelerinde bulunan kişi sayısı altı yüz doksan üç bin beş yüz iki.
Dervişoğlu bu durumu bir skandal olarak nitelendiriliyor. Bir an önce Yüksek Seçim Kurulu'nun olaya el atmasını istiyor. Aynı zamanda Dervişoğlu oyların atılmadan sandıkların şaibe altında bulunduğunu iddia ediyor. Aynı zamanda Dervişoğlu diğer partilerle birlikte görüşülerek olayın boykota gidilebileceğine kadar e, gidilebileceğini ifade ediyor. Bir diğer basın toplantısı C H P'deydi. C H P İzmir Milletvekili Ahmet Ersin düzenlediği basın toplantısında şu anda hayatta olmayıp da seçmen listelerinde bulunan kişileri örnekleriyle gösterdi. Aynı zamanda e, gerçekte bulunmayan adreslerin gösterildiğini ve bazı seçmenlerin isimlerinin listelerde yer almadığını ileri sürdü. E, Ahmet Ersin aynı zamanda bu konunun yargıya taşınabileceğini söyledi. Şimdi bununla ilgili haberimizi izliyoruz.
yirmi dokuz Mart iki bin dokuz günü yapılacak olan seçimin son altmış üç yılın en hileli seçim olduğunu söyleyebilirim.
Sadece İzmir'de iki bin yedi ile iki bin dokuz arasındaki seçmen kütüklerine bağlı dokuz yüz yetmiş altı bin üç yüz kırk üçlük bir fark ortaya çıkacak.
Hayatta olan oy kullanamıyor. Ölülerse seçmen listelerinde. Neredeyse her muhtarlıkta yaşanan bu karmaşanın en yoğun yaşandığı seçim bölgelerinden biri İzmir.
Son derecede kurnazca yürürlüğe konulan bir büyük proje var. Bir büyük seçmen operasyonu yapılıyor.
M H P Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Müsavat Dervişoğlu, İzmir'deki seçmen kütüklerinde yaşanan seçmen hareketliliğini sadece üç gün süren kısa bir araştırmayla gözler önüne seriyor.
iki bin yedide hiç ismi bulunmayan ve iki bin dokuz listesinde vatandaşlık kimlik numaralarına göre, e, varlıklarını belirlediğimiz altı yüz doksan üç bin beş yüz iki seçmenimiz bulunmaktadır. iki bin yedi yılında seçmen olup da iki bin dokuz yılında seçmen olmayan kişi sayısı da üç yüz kırk dokuz bin sekizdir. Yani yaklaşık bir milyon diyebiliriz bu rakam.
İzmir Konak'ın C H P'li ilçe başkanı Uğur Gelekli'nin araştırmaları da Dervişoğlu'nu destekliyor.
Konak ilçemizde altmış iki bin yüz otuz altı seçmen yirmi iki Temmuz seçimlerinde seçmen oldukları, oy kullandıkları halde bu kütüklerde yer almamaktadır. Bu seçimlerde doksan beş bin dört yüz yetmiş bir yeni seçmen de üretilmiştir.
Mezardaki seçmenlerle ilgili çarpıcı örnek önceki gün Star Ana Haber'de canlı yayında duyurulmuştu.
Ancak İzmir'de kırk bir yıl önce iki aylıkken ölen Zeynep isimli bebeğin bugün seçmen listelerinde yer alması ise akıllarda soru işareti bırakıyor.
yirmi iki Temmuz seçimlerinde İzmir'de AK Parti hanesine fazladan yazılan bin üç yüz altmış yedi oyu belgelerle ortaya çıkaran Müsavat Dervişoğlu seçmen kütüğü karmaşasının seçimlere gölge düşüreceğini söyledi. C H P ve D T P Yüksek Seçim Kurulu'na başvurarak seçmen kütüğü askı süresinin uzatılmasını istedi ancak Yüksek Seçim Kurulu'ndan askı süresi uzatılmayacak, seçmenin itiraz hakkı sürüyor açıklaması geldi.